Arkadaşlar, sizinle birlikte bugün nasıl FNAF yükleyeceğinizi göstereceğim. Gerçek direkt FNAF yüklemek istiyorsanız hemen hemen buradan Google'a giriyorsunuz. Ondan sonra buraya ben bir sürü bir şey yazdım buraya. Aptoide yazıyorsunuz. Aptoide'ye giriyorsunuz. Ben giremedim. Arkadaşlar, Aptoide'yi ben yüklediğim için siz Aptoide'ye girip buradan yazacaksınız. Aptoide'yi yükledikten sonra ben girdim, o yüzden. Ben yükledim. Aptoide'ye giriyorsunuz. Ondan sonra buraya şu bakın, şu altta, bu altta siz oradan baktığınızda altta sizde böyle bir şey falan yazacaktır. Çünkü hatırlamıyorum. Ondan sonra alttan arama diyorsunuz. Ondan sonra <sniffs> Anlamay Al Grill Story Avatar Live. Bunları ben yazmadım bu arada. Buraya FNAF yazıyorsunuz. FNAF yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra burada Five Nights at Freddy's 1 var. Ben 4'ü yükleyecektim. Yükleyeceğim. Şöyle hemen FNAF 4 yazıyorsunuz buraya hemen. Buraya hemen FNAF 4 yazıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor, yükle diyorsunuz. Evet, izin ver diyorsunuz. Ondan sonra bu yükleneceğiz. Ben hemen şimdi arkadaşlar bekliyoruz burada. Ben burayı da arkadaşlar devam edelim şimdi. İzin verdim. Bu kaynağa izin ver dedim şimdi. Yükle diyorsunuz. Ondan sonra yüklemesini bekliyorsunuz şu anda. Ben yüklenince bir göster. Alın bakın arkadaşlar, açıldı şimdi. Aç diyorum. Evet, FNAF 4 full. Ve gördüğünüz gibi New Game diyorsunuz. Nasıl tıkladığımı hiç hatırlamıyorum. Böyle geliyorsunuz. Bakıyorum. Hiçbir şey yok. Oraya arkama bakıyorum. Arkamda da bir şey yok. Buraya bak. Şu anda gördüğünüz gibi artık Oğlum ben arkadaşlar böyle böyle artık gördüğünüz gibi FNAF 4 telefonunuzda var. Böyle geliyor. Ses dinliyorum. Yok. Kapatıyorum. Bir şey yok. O yüzden gidiyorum o zaman. Ondan sonra buraya gidiyorum. Tamam. Bir şey yok. Ondan sonra hemen gidiyorum. Arkama bakıyorum. Bir şey yok. Tamam. Oradaki kapıya gidiyorum. Bakıyorum. Bir şey yok. Hiçbir şey yok vallahi. Bonnie gelmiş mi diye de bir bakayım şöyle. Tamam, Bonnie gelmemiş. İşte bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz buraya. Oynarsınız işte böyle. Kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere.